Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Dünya kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenip bize de destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar Adam Asan'ın Poyraz'ında ve diğer oyunculardan çok güzel kareler geldi. Biz de hemen sizler için hazırladık. Sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz, iyi izlemeler.